Hadi bakalım örümcek adam.
Az ağzını indir bak. Maskeni az bir şey indir.
Maskeni indir.
Hava.
Yaklaş.
Heh, az bir şey indir.
Ha indir indir ha.
Heh, tamam.
İndir ha. Zıpla bakalım örümcek adam. Hadi küçük örümcek adam. Hadi. Zıpla. Zıpla. O bu ne örümcek adammış. Nasıl zıplıyor ya? Vay. Direkt direkt zıpla direkt. Durdur kendini. Ortaya gel. Ortaya gel.
Geldim.
Ha şimdi ortaya ortadan zıplayacağım. Bekle. Evet.
Yavaşladı.
Evet.
İşte sen hızlandıracaksın onu.
Ha.
Heh.
Evet.
Öyle durdun mu havada kalır.
Hadi örümcek adam. Hadi örümcek adam. Zıpla. Oo. Zıpla bakalım örümcek adam. Nasıl? Eğlenceli mi örümcek adam? Zıpla.
Oo.
Korkma. Korkma, ona göre yapmıştırlar. Korkma korkma. Vay.
Bak kendini iyi bir dengele bak.
Dur.
Dengeleyemiyor.
Bak. Hı.
Ellerini yukarıdan tavsiye bak.
Ellerini yukarıdan tut.
Tavsiye yukarıdan. Ha.
Ha.
Ayaklarını fazla açma.
Ha, açma.
Ayağın değdi mi zıpla. Ha.
Ha.
Tamam.
Sistem meselesi. Zıpla. Zıpla örümcek adam. Korkma. Ortaya. Bir daha. Bir daha. Hadi örümcek adam.
Oh!
<laughs> Vay. Nereye geldin örümcek adam?
Geç amcam bu yana.
Allah! Baba.
Efendim?
Biraz daha büyüyünce bunu yapsam vallahi şu zincire değerim.
Tabii.
Takılırım oraya.
Sen korkma, ben tutuyorum orayı. Hadi. Ortaya.
Aya!
Olduğu gibi zıpla. Buraya gelme. Bekle.
Ben böyle eğlenceli.
Hmm.
<laughs>
Tamam, videomuz bitsin mi?
Bitti.
Bitsin ama yine devam edelim. Hadi.